Herkese merhaba. Mitoloji ve tarihe hoş geldiniz. Bu videoda geçtiğimiz hafta gitme fırsatı bulduğum Sümela Manastırı'nın tarihine kısa bir bakış atacağız. İyi seyirler. Ama öncelikle size Trabzon gezimden bahsetmek istiyorum. Memleketim Ordu'dan Trabzon'a doğru yola çıkarken gezeceğim yerler için oldukça heyecanlıydım. İlk durağımız Uzungöl'dü. Giresun, Trabzon, Of derken Uzungöl'e yaklaşık dört saat içerisinde vardık. Uzungöl doğasıyla harika bir yerdi. Otelimiz göle bakıyordu. Gölün etrafında gün boyunca dolaştık. Ama şüphesiz en sevdiğim aktivite yüksek bir yerde kurulu olan salıncaklarda sallanmaktı. Gölün her tarafının yapılarla dolu olduğunu görmek içler acısıydı. Otelde bir gün kaldıktan sonra asıl merak ettiğim Sümela Manastırı'na doğru yola çıktık. Sümela Manastırı'na gitmeden önce tarihiyle ilgili araştırma yapıp hakkında bir iki şey öğrenmiştim. Ama Sümela Manastırı'nın günümüz durumu hakkında bilgi edinmemiştim. Kapıda Sümela Manastırı'nın dört yıldır tadilatta olduğunu ve içerisine giremeyeceğimizi öğrendik. Sümela Manastırı'nın durumuyla ilgili araştırma yapmadan gitmek bizim hatamızdı. Büyük bir hayal kırıklığı olsa da heyecanımdan çok bir şey kaybetmemiştim. Daha sonra bizi bir minibüse aldılar ve Sümela Manastırı'na doğru yola çıktık. Doğa gerçekten harikaydı. Nefes kesen manzara eşliğinde merdivenleri bir bir çıktık. Her adımda buranın önemi aklıma geliyor, daha da heyecanlanıyordum. Sonunda manastırın geri kalanını izleyeceğimiz balkona çıkmıştık. Manastırın kurulu olduğu dağın tepesine doğru baktım. Gerçekten baş döndürücüydü. Daha sonra Sümela Manastırı'nın bir nevi gözcü kulesi olan Aya Varvara Kilisesi'ne gittik. Aya Varvara'dan Sümela'ya bir bakış daha attıktan sonra kilisenin içine girdim. Kilise çok ufaktı. Kilisenin içinde bir projeksiyondan yansıtılan Sümela Manastırı'nın tanıtım videosu vardı. Videoyu daha önce izlediğim için sadece çekim yaptım.
Ruhunu simgeleyen bir bebek tutmaktadır. Hazreti İsa'nın sağında ve solunda Hazreti Meryem'in ruhunu cennete götürmek için bekleyen iki melek, inananlar yer almakta ve mahşer günü betimlenmektedir.
Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin yüz on altıncı ve yüz on yedinci ayetleri şöyle.
Daha sonra Sümela Manastırı'na da veda ettik. Her güzel şeyin bir sonu vardır ya, Trabzon gezimiz sonunda tamamlanmıştı. Geziden tamamen mutlu ayrıldım. Şimdi size uzun uzun anlattığım Sümela Manastırı'nın tarihinden bahsedeceğim. Kilisenin milattan sonra dördüncü yüzyılda İsa'nın öğrencilerinden Aziz Luka'nın yaptığı üç Panagia ikonundan Meryem'in bebek İsa'yı kollarında tuttuğu ikonun bulunduğu yer olarak Sümela'nın yerini gören iki keşişin birbirinden habersiz bir şekilde Trabzon'a gelip orada karşılaştıktan sonra kilisenin temellerini attıklarına inanılır. Bununla birlikte manastırdaki fresklerde sıkça yer alıp özel bir önem verilen Trabzon İmparatoru üçüncü Alexios'un on dördüncü yüzyılda manastırın gerçek kurucusu olduğu sanılmaktadır. on dördüncü yüzyılda Türkmen akınlarına maruz kalan kentin savunmasında ileri karakol görevi üstlenen manastırın statüsünde Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz altmış birde Trabzon'u fethinden sonra bir değişiklik olmamıştır. Osmanlı İmparatorluğu tarafından kilise birçok kez restore edilmiş, kiliseye eklemeler yapılmıştır. on sekiz Nisan bin dokuz yüz on altıdan yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on sekize kadar süren Rus işgali sırasında bağımsız bir Pontus devleti kurmak isteyen Rum milislerinin karargahı olmuştur. Nüfus mübadelesi ile bölgedeki Hristiyanların Yunanistan'a gönderilmesinin ardından önemini yitirmiştir. iki bin on yılında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin izniyle Hristiyanlarca Meryem Ana'nın göğe yükseliş günü olarak kabul edilen ve kutsal sayılan on beş Ağustos günü seksen sekiz yıl aradan sonra ilk ayin düzenlenmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.